Dilovası Kaymakamı Doktor Metin Kubilay ve Dilovası Belediye Başkanı Hamza Şayir'in organize ettiği iftar programında ilçedeki yetim ve öksüz çocuklarla ilçe protokolü bir araya geldi. Kültür Merkezi'nde düzenlenen iftar programı öncesi Kubilay ve Şayir iftara katılan çocuklarla tek tek ilgilendiler. Kur'an tilavetiyle başlayan program iftarla devam etti. Yemeğin ardından programın açılış konuşmasını yapan Dilovası Belediye Başkanı Hamza Şayir, "Hiç kimseyi aracı yapmayın, bizler daima yanınızdayız" mesajı verdi.
Benim canla başla da, çünkü yukarıdan aldığım emir talimatlar doğrultusunda işin başından sonuna kadar gecemizi gündüzüne katmadan ve her zaman Sayın Cumhurbaşkanımızın vatandaşın yanında olun. Bunun yanında özellikle ve özellikle yetim ve öksüzlerin yanında olun. Bu ultimatumlarla gecemizi gündüzüne katarak çalışıyoruz. Bizler yanınızdayız. Her zaman bir eksiğiniz olduğu zaman hiç kimseyi aracı yapmayın. Sevgili anneler, sevgili çocuklar, kimseyi aracı yapmayın. Direkt bize gelin. İhtiyacınız olduğunda lütfen direkt bize gelin. Biz sizin yanınızdayız. Sizler bizim için çok özelsiniz.